Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Konsey Kalesi serimizi devam ediyoruz. Yani bu artık seri mi oldu bilmiyorum ama yine Konsey Kalesi videosu çekiyorum. Çünkü en son konsey açılıyor diye mesaj gelmiş. Bakın şuradaki kapı da açılmış. Şimdi ben burada tek miyim bilmiyorum. Çünkü konsey açılmış olmalı yani. Konsey askeri bizimle geliyorsun. Arkadaşlar. Bu konsey askeri değil mi? Nasıl oluyor oğlum? Burası gerçek konsey kalesi olamaz yani. Cidden olamaz. Hem bu heykel gibi geliyor bana. Yo, kafası da oynuyor. Mecbur geleceğim diye düşünüyorum. Bak yine yazdı. Bizimle geliyorsun. Kafamı suyu sallayayım arkadaşlar. Yani boyun eğmek zorundayım. Kuzey konseyidir yani. Tamam gelirim sizinle de. O nereden çıktı lan? Ha yine bir şey yazı. Şu an videoda olduğunu biliyorum. Sana kaydı dur. Ne? Hani durdur. Yapmalı mıyım yapmamalıyım bilmiyorum da. Su nereden çıktı? Her neyse sorgulamayacağım. Mecbur kapısının arkası bir dakika. Yani yapabileceğim bir şey yok. Kafa sallayayım. 2 dakikaya oradayız zaten. Dursak. Arkadaşlar şu an kaydı açtım gizli gizli de. Beni buraya tıktılar. Yani mecbur kapatmak zorundaydım. Çok garip bir yere attılar beni böyle. Şurada bloklar var garip garip. Bu blokların bazılarını biliyorum. Su evrenleri kontrol etmek için ice bloğu muydu? Göz bloğuydu. Su zaten televizyon. Su da Bobby'nin şeyi arkadaşlar. Buz makinesi. Su küpü hatırlamıyorum. Şuradaki maskeyi hiç görmedim arkadaşlar, hatırlamıyorum. Yani burada tıkıldım ben bayağı. Şöyle yanımda birisi var mı diye bakayım diyeceğim de. Yanımda hiç kimse yok. Soluma bakayım. Belki sol... Ah! Ah! Kafa gördüm. Vallahi kafa gördüm.
Kimin kafasıydı tam göremedim. Solumda birisi var. Böyle mavi birisi. Aa, Kevin mu? Ya doğru düzgün göremiyorum ki. Nasıl yapacağız? Geriye. Vallahi Kevin. Kevin mi oğlum? Anlayamıyorum ki. O Kevin bence. Göremiyorum. O an anladım ki Kevin'la ben tutsaydık. Lan sesim bozuldu. O an anladım ki Kevin'la ben tutsaktık. Benle Kevin buradan nasıl çıkabileceğimizi konuştuk. Ama ikimizin de hiçbir fikrimiz yoktu. Kevin'la ben buradan kurtulabilecek miydik? Ya arkadaşlar, şu Kevin Salah'la 2 saattir konuşuyoruz. Kaçma planları ama doğru düzgün bir şey söylemiyor ki. Diyor Bobby'yi çağırayım. Ya ben neredeyim ki Bobby gelecek oğlum? Ya ben normal sitede bile değilim konsey kalesinde daha son. He, yapacağım bir şey yok. Bu yüzden birazcık bekleyeceğim arkasına. Yapacağım bir şey yok. Seslenemiyorum da. Kevin hep seslenmiş. Tek birisi gelmiyor yani. Öyle diyor bana. Buradan çıkmanın yolunu arıyorum ben de. Su aradan kaç kere çıkmayı denedim. Çıkamıyorum. Yani hiçbir şey olmuyor şu anda arkadaşlar. Arkada sesler geliyor ama kapı sesi falan. Yine kimse yok yani. Bu yüzden ben birazcık bekleyeyim arkadaşlar. Belki birisi gelir de yapar bir şeyler bize. Hadi orada görüşürüz. Arkadaşlar daha yeni bir tane konsey muhafızı geldi. Oraya sizi gösteremedim. Yine kaydı durdur dedi.
Yani size söyleyeyim arkadaşlar. Bizi birazdan çıkartacaklarmış. Ama daha çok var yani. 4 saat sonra bizi çıkartacaklarmış. Kevin itiraz etti. Beni kaç aydır burada tutuyorsanız yetmedi mi size bu? Kevin'e konsey muhafızı sen sonsuza kadar kalacaksın zaten dedi. Kevin sinirlendi arkadaşlar. Neden bilmiyorum yani, sinirli haline dönüştü. Ben neden sorduğumda arkadaşlar, neden o sonsuza kadar kalıyor diye. Görürsün dedi. Ondan sonra gitti su kapıya. Su bedrock kapıya. Birazdan beni çıkartacaklar diye düşünüyorum yani. Aa, oyun dondu. Bu yüzden ben hala bekleyeceğim arkadaşlar. Sabır. Yani bu arada bunu demekken sonra arkadaşlar şey oldu. Ne diyeyim ona ya? Bunu dedikten 2 saat önce oldu bu arada. Ben size 2 saat öncesini söylüyorum şimdi yani. KEVİN'IN siniri şimdi geçti. Şöyle göstereyim size. Kapıyı açtım. Bir dakika, nasıl? Buradan açabiliyor musunuz? Kevin? Ben şimdi gizli gizli bir yere gideyim mi? Ağla lan Kevin. Seni almayacağım ama. Ağla, ağla, ağla. Şimdi ben buradan nasıl gideceğim ha? Burada ne yazıyor? Burada bir yer var. Maymun kafeste. Nasıl bir şey ya bu? Ben neredeyim? Nerede yaşıyorum ben arkadaşlar ya? Birisi bana bir şey söylesin. Ya bu ne kadar aptal. Ha, la. Kevin.